Bu onuncu meseleye bir hatime olarak iki haşiyedir. Birincisi, bundan 12 sene evvel işittim ki en dehşetli ve muannit bir zındık Kur'an'a karşı suikastını tercümesiyle yapmaya başlamış ve demiş ki: "Kur'an tercüme edilsin ta ne mal olduğu bilinsin." Yani lüzumsuz tekraratı herkes görsün ve tercümesi onun yerinde okunsun diye dehşetli bir plan çevirmiş. Fakat Risale-i Nur'un cerhedilmez hüccetleri kati ispat etmiş ki, Kur'an'ın hakiki tercümesi kabil değil ve lisan-ı nahvi olan lisan-ı arabi yerinde Kur'an'ın meziyetlerini ve nüktelerini başka lisan muhafaza edemez ve her bir harfi on adetten bine kadar sevap veren kelimat-ı Kur'aniyenin mucizane ve cemiyetli tabirleri yerinde beşerin adi ve cüz'i tercümeleri tutamaz onun yerinde camilerde okunmaz diye Risale-i Nur her tarafta intişarıyla o dehşetli planı akim bıraktı. Fakat o zındıktan ders alan münafıklar yine şeytan hesabına Kur'an güneşini üflemekle söndürmeye aptal çocuklar gibi ahmakane ve divanecesine çalışmaları hikmetiyle bana gayet sıkı ve sıkıcı ve sıkıntılı bir halette bu onuncu mesele yazdırıldı tahmin ediyorum başkalarla görüşemediğim için hakikatı hali bilemiyorum. İkinci haşiye. Denizli hapsinden tahliyemizden sonra meşhur şehir otelinin yüksek katında oturmuştum. Karşımda güzel bahçelerde kesretli kavak ağaçları birer halka izikir tarzında gayet latif, tatlı bir surette hem kendileri hem dalları hem yaprakları havanın dokunmasıyla cezbekerane ve cazibedarane hareketler raksları kardeşlerimin müfarakatlarından ve yalnız kaldığımdan hüzünlü ve gamlı kalbime ilişti. Birden güz ve kış mevsimi hatıra geldi ve bana bir gaflet bastı. Ben o kemal-i neşe ile cilvelenen o nazenin kavaklara ve zih hayatlara o kadar acıdım ki gözlerim yaşla doldu. Kainatın süslü perdesi altındaki ademleri, firakları ihtar ve ihsasıyla kainat dolusu firakların, zevallerin hüzünleri başıma toplandı birden Hakikat-ı Muhammediye'nin Aleyhissalatu vesselam getirdiği nur imdada yetişti. O hadsiz hüzünleri ve gamları sürurlara çevirdi. Hatta o nurun herkes ve her ehli iman gibi benim hakkımda milyon feyzinden yalnız o vakitte o vaziyete temas eden imdat ve tesellisi için Zatı ı Muhammediye'ye Aleyhissalatu vesselam karşı ebediyen minnettar oldum. Şöyle ki Ol nazar gaflet, o mübarek nazeninleri vazifesiz, neticesiz bir mevsimde görünüp hareketleri neşeden değil, belki güya ademden ve firaktan titreyerek hiçliğe düştüklerini göstermekle herkes gibi bendeki aşkı beka ve hubbu mehasin ve muhabbeti vücut ve şefkati cinsiye ve alakayı hayatiyeye medar olan damarlarıma o derece dokundu ki böyle dünyayı bir manevi cehenneme ve aklı bir tazib aletine çevirdiği sırada, Muhammed aleyhissalatu vesselamın beşere hediye getirdiği nur, perdeyi kaldırdı. İdam, adem, hiçlik, vazifesizlik, abes, firak, fanilik yerinde, o kavakların her birinin yaprakları adedince hikmetleri, manaları ve Risale-i Nur'da ispat edildiği gibi, üç kısma ayrılan neticeleri ve vazifeleri var diye gösterdi. Birinci kısım neticeleri Sani Zülcelal'in esmasına bakar. Mesela nasıl ki bir usta harika bir makine yapsa onu takdir eden herkes o zata maşallah, bârekallah deyip alkışlar. Öyle de o makine dahi ondan maksut neticeleri tam tamına göstermesiyle lisan haliyle ustasını tebrik eder, alkışlar. Her zihayat ve her şey böyle bir makinedir, ustasını tebriklerle alkışlar. İkinci kısım hikmetleri ise, zihayatın ve zişurun nazarlarına bakar. Onlara şirin bir mütalagah, birer kitabı marifet olur. Manalarını zişurun zihinlerinde ve suretlerini kuvve-i hafızalarında ve elvah-ı misaliyede ve alemi gaybın defterlerinde daire-i vücutta bırakıp sonra alemi şehadeti terk eder. Alemi gayba çekilir. Demek surî bir vücudu bırakır manevi ve gaybi ve ilmi çok vücutları kazanır. Evet, madem Allah var ve ilmi ihata eder, elbette adem, idam, hiçlik, mahv, fena, hakikat noktasında ehli imanın dünyasında yoktur ve kafir münkirlerin dünyaları ademle, firakla, hiçlikle, fanilikle doludur. İşte bu hakikatı umumun lisanında gezen bu gelen darbu mesel ders verip der. Kimin için Allah var, ona her şey var. Ve kimin için yoksa, her şey ona yoktur, hiçtir. Elhasıl, nasıl ki iman, ölüm vaktinde insanı idam-ı ebediden kurtarıyor, öyle de herkesin hususi dünyasını dahi, idamdan ve hiçlik karanlıklarından kurtarıyor. Ve küfür ise, hususan küfrü mutlak olsa, hem o insanı hem hususi dünyasını ölümle idam edip manevi cehennem zulmetlerine atar. Hayatının lezzetlerini acı zehirlere çevirir. Hayatı dünyeviyeyi ahiretine tercih edenlerin kulakları çınlasın. Gelsinler buna ya bir çare bulsunlar veya imana girsinler. Bu dehşetli hasarattan kurtulsunlar. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtana innaka entel alimul hakim duanıza çok muhtaç ve size çok müştak kardeşiniz Sayit Nursi. 10. mesele münasebetiyle Hüsrev'in üstadına yazdığı mektup. Çok sevgili üstadım efendim. Cenab-ı Hakk'a hatsi şükürler olsun. iki aylık iftirak üzüntülerini ve muhaberesizlik ıstıraplarını hafifleştiren ve kalplerimize taze hayat bahşeden ve ruhlarımıza yeni, safi bir nesim ihda eden Kur'an'ın celalli ve izzetli, rahmetli ve şefkatli ayetlerindeki tekraratın mehasinini tadat eden, hikmeti tekrarının lüzum ve ehemmiyetini izah eden ve Risale-i Nur'un bir harika müdafası olan Denizli meyvesinin 10. meselesi namını alan Emir Dağı çiçeğini aldık. Elhak takdir ve tahsine çok layık olan bu çiçeği kokladıkça ruhumuzdaki iştiyak yükseldi dokuz aylık hapis sıkıntısına mukabil, meyvenin dokuz meselesi nasıl beraatimize büyük bir vesile olmakla güzelliğini göstermiş ise, onuncu meselesi olan çiçeği de, Kur'an'ın icazlı icazındaki harikaları göstermekle, o nispette güzelliğini göstermektedir. Evet sevgili üstadım, gülün çiçeğindeki fevkalade letafet ve güzellik, ağacındaki dikenleri nazara hiç göstermediği gibi, bu nurani çiçek de bize dokuz aylık hapis sıkıntısını unutturacak bir şekilde, o sıkıntılarımızı da hiçe indirmiştir. Mütalasına doyulmayacak şekilde kaleme alınan ve akılları hayrete sevk eden bu nurani çiçek, muhtevi olduğu çok güzelliklerinden bilhassa Kur'an'ın tercümesi suretiyle nazarı beşerde adileştirilmek ihanetine mukabil, o tekraratın kıymetini tam göstermekle Kur'an'ın cihan değer ulviyetini meydana koymuştur. Saliklerinin her asırda fevkalade bir metanetle sarılmalarıyla ve emir ve nehyine tamamen inkiyat etmeleriyle güya yeni nazil olmuş gibi tazeliği ispat edilmiş olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bütün asırlarda zalimlerine karşı şiddetli ve dehşetli ve tekrarlı tehditleri ve mazlumlarına karşı şefkatli ve rahmetli mükerrel taltifleri hususiyle bu asrımıza bakan tehdidatı içinde zalimlerine misli görülmemiş bir halette sanki feze Ekber'den bir numuneyi andıran semavi bir cehennemle 6-7 seneden beri mütemadiyen feryadu figan ettirmesi ve keza mazlumlarının bu asırdaki külli fertleri başında Risale-i Nur talebelerinin bulunması ve hakikaten bu talebeleri de Ümem-i Salife'nin enbiyalarına verilen necatlar gibi pek büyük umumi ve hususi necatlara mazhar etmesi ve muarızları olan dinsizlerin cehennemi azapla tokatlanmalarını göstermesi hem iki güzel ve latif haşiyelerle hatime verilmek suretiyle çiçeğin tamam edilmesi bu fakir talebeniz hüsrevi o kadar büyük bir sürurla sonsuz bir şükre sevketti ki bu güzel çiçeğin verdiği sevinç ve süruru, müddeti ömrümde hissetmediğimi, sevgili üstadıma arz ettiğim gibi, kardeşlerime de kerratla söylemişim, Cenab-ı Hak, zayıf ve tahammülsüz omuzlarına pek azametli bağrı sakil tahmil edilen, siz sevgili üstadımızdan ebediyen razı olsun ve yüklerinizi tahfif etmekle yüzlerinizi ebede kadar güldürsün. Amin. Evet sevgili üstadım, biz Allah'tan, Kur'an'dan, Habib-i Zişan'dan, ve Risale-i Nur'dan ve Kur'an dellalası sevgili üstadımızdan ebediyen razıyız. Ve intisabımızdan hiçbir cihetle pişmanlığımız yok. Hem kalbimizde zerre kadar kötülük etmek için niyet yok. Biz ancak Allah'ı ve rızasını istiyoruz. Gün geçtikçe rızası içinde Cenab-ı Hakk'a vuslat iştiyaklarını kalbimizde teksif ediyoruz bila istisna bize fenalık edenleri Cenabı Hakk'a terk etmekle affetmek ve bir akis bize zulmeden o zalimler de dahil olduğu halde herkese iyilik etmek Risale-i Nur talebelerinin kalplerine yerleşen bir şiarı İslam olduğunu biz istemeyerek ilan eden Hazreti Allah'a hadsiz hudutsuz şükürler ediyoruz. Çok kusurlu talebeniz Hüsrev